Burada hepimiz Çiçek için en doğru kararı vermek için bulunuyoruz. Kimsenin derdi kendi çıkarı ya da öncelikleri değil.
O ne demek kızım? Elbet hepimiz Çiçek torunumun geleceği için, onu düşündüğümüz için buradayız.
Tabii. Biz haftalardır Şahin'le bu konuyu konuşup durduk. Bir çıkar yol aradık. Sonunda artısını, eksisini hesaba katınca en doğrusunun Çiçek'in dedesi ve anneannesiyle beraber köye gitmesi olduğuna karar verdik.
Siz ne söylediğinizin farkında mısınız? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu sizin?
Garip bir şey söylediğimi sanmıyorum. Bize mantıklı gelen şeyi paylaştım sizinle, hepsi o.
Bari biraz yürekli olun da adını koyun açık açık. Biz bu çocuğu istemiyoruz deyin. Yok Çiçek için en doğrusu bu da yok bilmem ne de diye boş yere lafı uzatmayın lütfen.
Biraz yavaş konuşun, Çiçek duyacak.
En iyisi biz torunumuzu alalım gidelim. Burada kavgaya gerek yok.
Hem sen kimsin ya? En başından beri sanki ailedenmiş gibi olayların içindesin. Altı üstü Elif'in bir arkadaşısın. Üstüne vazife olmayan şeyler konusunda ahkam kesme hakkını kim veriyor sana?
Sedef. Tamam lütfen.
Akrabalıksa sizden daha fazla akrabayım ben. Yakınlıksa sizden daha fazla yakınım. Benim ne sizinle ne de Şahin Bey'le kişisel bir husumetim yok. Tek derdim Çiçek.
Biz de bu kararı verirken Çiçek'in duygularını düşünerek...
Belli. Belli Çiçek'in duygularını ne kadar düşündüğünüz. Elif'le Fikret hayattayken neden sizinle görüşmediğini şimdi çok daha iyi anlıyorum.
Tamam yeter.
Bakın Sevgi Hanım, burada Çiçek'i ne kadar düşündüğümüzü size ispat etmek zorunda değiliz. Belli ki bencilce davrandığımızı düşünüyorsunuz. Varın siz öyle düşünmeye devam edin. Çiçek dedesiyle gidince onu unutacak değiliz. Bakın ben onun amcasıyım. Eğer bir ihtiyacı olursa her zaman yanında olmaya gayret edeceğim. Ama bugün Çiçek için en doğrusunun buradan uzaklaşması olduğunu düşünüyoruz.
Oğlum, bu senin ortak bir şeylere uyanıyor olmasın? Biz bunu işletiyoruz derken bu bizi işletmesin sakın.
Yok artık. Abi şu ana kadar her şey planladığım gibi gitmedi mi? Şirketin en sıkışık zamanında senin adını ortaya atıp sonra da gönülsüz davranmadım mı? Ya ortak, bizim ne işimiz var tefeciyle ya?
Tefeci ne lan? Ha? Tefeci ne oğlum? İş adamıyım lan ben. En uyuz olduğum laf. Tefeci ne? Benim yanımda söyleme bari.
Abi sonra gelip senden parayı almadık mı? Girmedik mi dünya borcunun altına?
Girdiniz. Girdiniz de bu Şahin zart diye gelip öderse parayı ne olacak?
Abi yok, hayatta ödeyemez. Sen merak etme. Şu an şirketin durumunu en iyi bilen benim. Yakında Meteli'ye kurşun atacağız. Daha doğrusu o atacak. Hem sen Şahin'i düşünme. Bugünlerde onun kafasında başka dertler var. Ne olup bittiğini anlamadan biz şirketi ele geçirmiş olacağız.
Bak. Ben sana güvendim, dünyanın parasını yatırdım bu işe. Eğer istediğimi alamazsam var ya, seni üzerim oğlum. Tamam.
Yok be abi. Yani Şahin'in senden aldığı parayı ödemesinin imkanı yok. Yakında yok pahasına sana. Yani bize satacak şirketi.
İnşallah.
Ya Çiçek'in eğitimi? Bu çocuk şimdi orada bir köylük okulunda mı okuyacak? Hak mı bu?
Bizim önceliğimiz Çiçek'in içinde bulunduğu travmadan çıkabilmesi. Eğitim şu anda konuşulacak konu değil.
Ayrıca Sevgi Hanım biz Çiçek'e yüz çevirmiyoruz ki. Her türlü derdiyle masrafıyla zaten ilgileneceğiz. Bakın bu kararı almak bizim için de çok zor oldu.
Sizi bilmem ya. Sedef Hanım için çok kolay olduğuna hiç şüphem yok. Çiçeği görmeye bir kez olsun hastaneye gelmediğini düşünürsek...
Haddinizi aşmayın. Yoksa ben size haddinizi bildirmeyi bilirim.
Yalan mı söylüyorum? Ya Çiçeği nüfusunuza almak gibi bir derdiniz olsa, bir kez ya. Çok değil, bir kez olsun hastaneye gelip Çiçek'i görürdünüz. Kim bu çocuk? Ne yapar diye bir bakardınız. Ama nerede? Siz kararınızı çok önceden vermiştiniz zaten, bu belli.
Tamam. Herkes sakin olsun lütfen. Bakın, burada hiçbirimiz düşman değiliz. Hepimizin kaygıları ortak. Hepimiz Çiçek için en doğru olan şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Ya ne demezsiniz.
Ben burada oturup daha fazla hakaret dinleyemem Şahin. Gidiyorum ben.
Tamam Sedef. Ben bir Çiçeğe bakayım. Sonra beraber kalkarız.
Ben de geliyorum seninle. Ben de kalıbına baktım da seni adam sanmıştım.
Ne diyorsunuz beyefendi? Biraz ayıp olmuyor mu?
Biz ayıbı da utancı da biliriz. Senden öğrenecek değiliz. Ben hastanede senin yanına gelmedim mi? Bırak kızımı, damadımı götüreyim köye gömeyim demedim mi? Azıcık yüreğin varsa gözüme bakarak konuş demedim mi?
Evet dediniz.
Ha, ama sen ne dedin bana? Beni abimden ayırmayın dedin. Ben de kendi acımı içime gömdüm. Senin acına saygı gösterdim. Peki dedim. Ama senin acın da amcalığın gibi sahteymiş. O gün bir de utanmadan Çiçek benim yeğenim, elbette ona ben bakacağım dedin. Demedin mi?
Bakın beni bir dinlerseniz.
Biz seni içeride yeteri kadar dinledik. Türlü numaralarla, çeşitli laf cambazlıklarıyla el kadar bebeği başınızdan sağmak için neler yaptığınızı gördük. Azıcık da sen beni dinle. Artık bundan sonra Çiçek'in senin gibi bir amcası yok. Sakın ola ki yanılıp da köye filan gelmeye kalkışma. Andolsun kendi ellerimle seni köyün köpeklerine yediririm. Hadi git şimdi içeriye. Torunuma ben bakarım.
Şahin. Hadi hayatım.
Evet. Hadi gidelim.